Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir prim tablosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakınız senaryomuz şöyle. İnsanlar var, örnek hayali kişiler, yaptıkları cirolar var ve bu skalada gümüş, bronz, altın ve primlerle prim hesaplayacağız. Şimdi 100'e kadar yok bu tabloda. 100 bin dahil 500 bine kadar bronz, 500 bin dahil 1 milyona kadar gümüş ve 1 milyon ve üzeri olmak üzere de altın arkadaşlar. Bu bizim çapraz arayla yapacağımız bir yakın eşleşme senaryosu arkadaşlar XLOOKUP'la. Gelin birlikte yapalım. Şimdi geldim. Çapraz ara. Neyi ara? Bu parayı ara. B2 oradan kayboldu, buldum. Nerede bakacak B2'ye arkadaşlar? Bu cironun olduğu yerde. Orayı sabitliyorum. Bana neyi döndürecek? Burayı döndürecek. Altın, gümüş, bronz. O da sabitledim F4 tuşuyla. Peki bulunamıyorsayı geçtim. Tam eşleşme yapamam. Küçüğüne yakın eşleşme yapacağım. O da -1 ile arkadaşlar. Bakınız bunda yoktur ve diğerleri için test edersiniz ve uygun şekilde eşleştirme. Peki ama yok olanlar için de başka bir şey. Ha, şöyle bir şey diyelim. Özür dilerim. Buraya da olmayanlar için de yok diye kullanalım. Bir sonrakinde şey yapacağım. Evet, onu yaptık. Parada eğer hatayı kullanacağım. Şimdi geldim prim hesaplamasına. Yine çapraz ara, bunu ara. Nerede ara? Burada ara. F4. Neyi getir? Özür dilerim. F4. Neyi getir? Arkadaşlar şurayı. Ora görünmüyor. Ben hemen hesaplayayım. Ondan sonra H3 ve J3. F4 diyorum. Ondan sonra burasını da F4 diyorum. Devam ediyorum. Geçtim bulunamıyor sayı. Yakın eşleşme yaptım ve getirdim. Bunu çarptıracağım mecburen arkadaşlar. Bu getirdiğini. Orada bir sabitleme hatamız olmuş. Düzelteyim. Ekranı göremediğimden. Ondan sonra çarpımı da yapıyorum. Bununla buldum. Yok yerine prim yok diyecek bir şey yapmak için de bir eğer hata, if error kullanabilirim arkadaşlar. 0 lira koyayım öyle durumlarda da görmüş olduğunuz gibi hesaplamadım.